Tekrar merhaba. Şimdi ben uzman bölümüne giriyorum. Bu uzman bir testi. Yani açıkçası sorular hani e, kademe kademe ne oluyor? Zorlaşıyor diyelim istersen. Ama e, hani işi bilince kendi kendine de gidecek. Şimdi evet, ilk sorumuz böyle bir üstel fonksiyon verilmiş. Bize f iki x eksi üçün fx cinsinden eşiti nedir diye de sorulmuş. Tam da kafamın altında. Ben o yüzden çekileceğim. Ne yapalım şimdi? İlk önce şunu yapmalıyız. F iki x eksi üçü bir elde edelim. Onu şurada yapayım. F iki x eksi üç. Yani ben x gördüğüm yere iki x eksi üç yazacağım. Yazıyorum. iki x eksi üç. Tabii kuvvete yazıyoruz bunu. Artı iki. Ne oldu şimdi bu? iki üzeri iki x eksi bir oldu değil mi? Evet. Hatta bunu şöyle yazabilir miyim? iki üzeri x'in karesi bölü iki diye de yazabilirim de o kesir çizgisi hoşuma gitmedi. Onu biraz da alt taraftan yapalım. Bölü iki. Ee, şimdi kimin türünden istiyor? Fx türünden istiyor. Onu farklı bir renkle şurada çalışayım. Fx'i burada bulalım. Fx zaten iki üzeri x çarpı iki üzeri iki aslında. Ben ne yapacağım biliyor musun şimdi burada? Şu iki üzeri x, bak ikisinde de ortak ifade. O yüzden burada iki üzeri x'i yalnız bırakıyorum. Buradan da ne geldi? Fx bölü aslında dört geldi. Peki bundan sonra nedir hocam diyeceksin. Şunu yapacağım. iki üzeri x gördüğüm yere şunu, şurayı var ya olduğu gibi monte edeceğim. Bunu alıp şuradaki iki üzeri x yerine yazacağım yani. Yapalım. Ee, f kare x olur. Hani çünkü karesini alıyorum ya şimdi. Bu bölü dördün karesi bölü on altı yapar. Bir de altta da bölü ikim var. Bu bölü iki ile on altı çarpılır. Şöyle bir şey çıkar. F kare x bölü otuz iki çıkar. Bak bunun görüyor musun? Fx türünden eşitini bulmuş oldum. Cevabım bu olmalı, yani B şıkkı. Şimdi çok rahat bir soru gerçekten. Biz e, şunları burada yerine yazacağız. Bir şey yok. X eksi iki çarpı, yani x gördüğüm yere x eksi iki yazıyorum ilk etapta. üç üzeri x eksi iki. Payda da ne yazacakmışız? X artı iki.
Kuvvete yine ne geldi? X artı iki geldi. Şimdi bu eşittir bir bölü yirmi yedidir diyor. Tamam. Pekala neler olabilir? Ee, x eksi iki şunu üç üzeri x çarpı bir bölü dokuz diye yazsam. Üzeri eksi ikiyi. Bunu da x artı iki üç üzeri x çarpı dokuz diye yazsam. Evet. Şu üç üzeri x'ler birbirini götürür. Bu arada burası neydi? bir bölü yirmi yedi idi. Ee, şu ifadeyi biraz güzelleştirelim. Şu an hoş durmuyor. Böyle olsun bu. Bu bir bölü dokuz, bir bölü dokuz. Yani şu aşağılar çarpıldığı zaman bir bölü seksen bir yaptı burada. Tabi arada şöyle çarpmamız var. bir bölü yirmi yedi. Şunlar aynı hizada ifadeler. Ee, o yüzden sadeleştirdim, burada üç kaldı. Bunu da sağ tarafa attım. X eksi iki bölü x artı iki neymiş? Meğerse üçmüş. X artı iki deyip üç yazdım oraya, gördün mü? İşte ondan sonra hocam cevap çıkmıyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Evet, buradan işi bitireceğiz. Buna bunu çarpalım. üç x artı altı sonra x eksi iki. Bu buraya gitti iki x. Bu buraya sağa kaçtı eksi sekiz. Her şeyi de ikiye bölersem neymiş cevabımız? Eksi dörtmüş. A şıkkını işaretleyeceğiz tabii ki. Oo, görüyor musun? Bu fonksiyon diyor parçalı olarak yazılırsa aşağıdakilerden hangisi olur demiş bize. Ben e, bunu biraz hani temel haliyle çözmek istiyorum. Pratik değil de şöyle yapalım. Şıkları eleyerek de çözebiliriz ama e, kafamızı karıştırabilir. O yüzden şöyle bir yapalım. Burada x eksi üçün mutlak değerini inceleyeyim. Şurada x artı ikinin mutlak değerini inceleyeyim. Bunların köklerine bir bakalım. Eksi iki diye bir kök var. O tabii ki şuraya ait bir kök. Sonra üç diye bir kök var. O da buraya ait bir kök. Tamam. Şimdi üçten sonraki değerler de şurası artı çıkar. X eksi üç. Öncesinde eksi çıkar. Yani eksi x artı üç. Şurası da ne yaptı? Eksi x artı üç yaptı. Sıkıntı yok. Sonra iki, eksi ikiden büyük değerlerde burası yine kendi gibi çıktı. X artı iki. X artı iki. Şurası da eksi x eksi iki diye çıktı. Şimdi bize diyor ki çıkar bunları diyor. Yani üst kattan alt katı çıkartacağız. Ben bunları çıkardığım zaman şu eksi x'ler gitti. Buradan ne kaldı? beş.
Çıkarıyorum burada da yine. Bu sefer eksi iki x gelecek. üçten de iki çıktı, artı bir. X'ler yine gitti, çıkardık. Buradan da ne geldi? Eksi beş geldi. Şimdi ne diyor yani bana? Eksi ikiden küçük olduğu yerde beş olacak. Bak eksi ikiden küçük olduğu yerde beş. Şu oluyor. Eksi ikiden küçük olduğu yerde bu yanlış. Bu da yanlış. Şu da oluyor. Bak olanları yo olmuyor bu. Bu eksi üç diyor. Hayır. O zaman böyle bir değer zaten yok ki ortada. Bu da yanlış. E bu da yanlış. İnanmıyorum. Tek bir hamle bize gösterdi. Bir kontrol edelim cevapları, cevabımız doğru mu diye. Eksi iki ile üç aralığında eksi iki x artı birdir diyor. Yani bu aslında bir eksi iki x yazılır. Tamam. üçten büyük değerlerde de eksi beştir diyor. Aynen öyle. Cevabımız neymiş? A şıkkıymış. Şimdi bu grafiğin diyor f kuralı nedir diye sormuş. Ee, bir kere ben burada hemen devreye gireceğim. Daha önce de söyledim. Ee, bir kere mutlak değerleri görüyorsun. Mutlak değerlerin içini sıfır yapan yerlerde grafik kırılır. Şimdi kırılma noktalarına baktığın zaman eksi üç ile bir görünüyor. Doğru mudur? Şimdi eksi üç ile bir olmayanları bir iptal edelim. Bak bu bir eksi üç oluyor. Bu eksi bir eksi üç. Bu olmaz. Bak benim içeriği sıfır yaptığım zaman ulaşacağım değerler ne olmalı biliyor musun? bir, bir ve eksi üç olmalı ama bu öyle değil. Şuna bakıyorum bir eksi üç olur.
Hmm.
Buna bakıyorum bir eksi üç olur. Bu da olmaz. Bunun ben şuradan çekileyim. Kökleri görüyorsun eksi iki artı iki. Tamam, şu an bizim üç tane şıkkımız kaldı. Şöyle bir şey yapabilirim. Ee, burayı görüyorsun. Şu noktayı baz alayım. İstiyorsan burayı da alabilirsin. Fark etmez. X yerine bir yazdığımız zaman e, f'in sonucu yani f bir diyeyim ben ona. Ne çıkmalı? Eksi dört çıkmalı. Şimdi A şıkkına bir bakalım. Ben x yerine bir yazınca ne çıktı o? Ee, bir eksi bir sonra eksi bir artı üç oldu. Buradan ne geldi? Eksi dört çıktı. Sanki bu oluyor gibi duruyor. B'ye bakalım. B'ye bakmayacağız. B'yi zaten iptal ettik. Biz neye bakacaktık? C'ye bakacağız. Yine yazıyorum bir artı üç. Sonra bu da bir eksi bir. Hayır. Buradan dört geldi. Demek ki C olamaz. Şu C'yi de çöpe atalım. Bir de D'ye bakalım. Şu an favorim A. biri yazdım. bir eksi bir artı bir artı üç. Buradan da dört geldi. Ha, bu da olmuyor. Demek ki cevabımız neymiş? A şıkkıymış.
Ee, burada <clears throat> bize ne diyor? F bir nedir diyor ama e, burada şeyi fark ettin mi? Tanım kümesinde eksi biri kullanmamış. Yani e, eksi biri altmış daha doğrusu. Yani ben paydayı sıfır yapan değerin eksi bir olduğunu biliyorum. Çünkü tanımsızlık paydayı sıfır yapmakla ilgilidir. X yerine eksi bir yazdığım zaman eksi iki artı n eşittir ne gelir? sıfır gelir. Sonrasında buradan n'in kaç olduğunu buldum. Ben iki olduğunu buldum. Bu yeterli değil e, bu noktada. Çünkü m'e de ihtiyacım var. Bu sefer ben soruyu şöyle değiştireceğim. F tersi yazalım. E, tanımla değer kümesi yer değişecek. Şu olacak. R fark m'den R fark eksi bire olacak. Bunun bir de tersini de alalım. F ters x. Ee, bunu bir hatırlatayım. Şunlar, şunları görüyorsun. Hem yer hem de işaret değiştirecek. Eksi nx artı bir. Burası da iki x eksi m oldu. Şimdi şuraya bakarsan m yazma diyor. Demek ki iki m eksi m sıfırdır. Yani m'in kaç olduğunu anladık. Sıfır olduğunu anladık. Güzel. Bütün bunları düşünürsek fx fonksiyonu neyin nesiymiş? M'in yerine sıfır koydum. Yukarıda bir kaldı. N'nin yerine iki yazdım. Şu niye öyle bir yamuldum? N'nin yerine iki yazdım. O zaman iki x artı dört oldu. Soruda bize f biri soruyordu. O halde bir bölü ne geliyor? biri yazdık değil mi? bir bölü altı geliyor. <clears throat> Yalnız neye de ben yanlış mı yaptım diye bakıyorum. Şurada tabii ki. Şurayı görüyor musun? N değeri iki. Şuraya iki yazmam gerekiyor. Şurayı düzeltebilir miyim? iki. biri koyduğum zaman burası da ne geldi? dört geldi. Cevabımız bir bölü dört yani D şıkkı olmalı. Evet. Bu fonksiyonun tersinin kuralı nedir diye sormuş. Bunu şöyle çalıştıralım. Ee, sağ taraf bir şeye benziyor. Dikkat et bak şimdi. X küp eksi üç x kare artı üç x sonra eksi bir desem burası x eksi birin küpün açılımı olur mu? Değil mi? Ta şuraya kadar tabii ki. Evet olur. Yalnız e, burada bir bozukluk var. E, artı bir ile bitmesi gerekirken ben eksi bir ile bitirdim. O yüzden bir de buraya artı ikiyi getireceğim.
Bu durumda neyi yakalamış oluyorum? Yani fx dediğimiz şey x eksi birin küpü artı ikiymiş. Şimdi tersini alırken ne yapıyoruz? Fx yerine y yazıyoruz. X eksi birin küpü artı iki ve adım adım x'i yalnız bırakmaya çalışacağız. Y eksi iki x eksi birin küpü. Her taraf küp kökünü aldım. Küp kök y eksi iki eşittir x eksi bir. Ee, gerçekten uzatarak çözüyorum. Hani bir e, hamle hatası olmasın diye. Ee, hızlı yapılabilirdi. Hani şurada pat pat kafadan atıp da yazabilirdik ama ben yine de temkinli gitmek istedim. Evet, bu oldu. Şimdi x yalnız kaldıktan sonra şöyle yapıyoruz. X yerine f ters x yazıyoruz. Y yerine de x yazıyoruz. O zaman bu ifade şöyle bir şey çıkacak. Evet, bunun nerede olduğunu görüyorum ben. Evet, cevabımız neredeymiş? E şıkkındaymış. Şimdi bu soruda e, ben bileşkeyi açarak başlayacağım. Yani f içerisinde g ters x, şurası da e, x değil o bu arada, x eksi üç eşittir dört x artı bir. Pekala, benim ne yapmam gerekiyor? Şurayı x yapmak istiyorum. O yüzden x gördüğüm yere x artı üç yazacağım. Bunu yaptığım zaman f içerisinde g ters x olur. Sağ tarafta dört x artı on iki, bir de oradan bir geldi. Artı on üç yaptı. Buraya kadar bir sıkıntımız yok. Şimdi x gördüğüm yere beş yazarsam ne olur? Ee, ilk etapta şöyle yapsak mı? Bu ifadeyi beş yazamam şu an. Çünkü benden istenen o değil. Benden istenen tam tersi bunun. O yüzden her iki tarafın tersini alacağım. Aldığım zaman şöyle olur. G içerisinde f ters x olur. Hani yer değiştiriyor bunlar. Bu da x eksi on üç bölü dört olur. Şimdi x yerine beş yazalım. Evet, soruya bu şekilde ulaşmış oluyoruz. beşi yazdık, bakalım ne geldi. beş eksi on üç eksi sekiz. Aşağıda da dört var. Eksi iki çıkıyor. Cevap bu. A şıkkını işaretleyeceğiz. Evet. Soruda f ve g fonksiyonları orijine göre simetriktir demiş. Şimdi orijine göre simetrikse bu e, tek fonksiyondur. Hani şunu yazabilirim. E, f eksi iki üç ise f iki eksi üçtür. G için de benzer bir çalışma yapacağım. E, G iki de Bu durumda nedir? dörttür. Hani şöyle düşün. Ee, içerisi zıt olduğu zaman dışarısı da zıtlaşıyor. ikide üçgen eksi üç oldu. Eksi ikide dört, eksi dörtgen artı dört oldu. Sonra h fonksiyonu için y eksenine göre simetriktir diyor. Bu da şuydu. Ee, içerisinin zıttı olduğu zaman da yine aynı değere eşitti. Yani bu da nedir? yedidir. Soru bize ne soruyor? Şunu açtığımız zaman üç f iki sonra eksi iki g iki ve h ikiyi sormuş oldu. Yukarıda zaten bunları ben yakaladım. Şurada çarpmamız var. Bundan eksi üçü çarparsam eksi dokuz geliyor. Eksi iki çarpı g iki kaçtı? dört. Ve h iki de neydi? yedi idi. Bakalım ne çıktı? Eksi sekiz, eksi on yedi yaptı burası. Bir de artı yedimiz de oradan var. Yani eksi onmuş diyeceğiz. O da nerede? E şıkkında. Evet. Şimdi bu soruda e, ne yapsak acaba? Bize grafik dikkat et neyi vermiş? F içerisinde x eksi ikiyi vermiş. E, ben içeride eksi altıyı yakalamak istiyorsam x yerine ne yazmalıyım? Onu düşünüyorum. Eksi altı yakalamak için x yerine eksi dört yazmak lazım. Şöyle yapalım. Eksi dört yazdığımız zaman bu nereye gidiyor? Sıfıra gidiyor. O halde şurası sıfır. Bak eşitini buraya yazıyorum. sıfır. Eksi. Burada biri yakalamak için x yerine üç yazmam lazım. üçte gittiğim değer ne? bir. O zaman buraya bir gelecek. Bir de paydaya bakalım. F eksi iki. Burayı eksi iki yapmak için x yerine sıfır yazmak lazım. sıfırda gördüğümüz değer nedir? Eksi üçtür. Burada çarpma var. Şu. dört elde edebilmek için x yerine ne yazmak lazım? altı yazmak lazım. altı yazdığımız zaman da eksi bire gidiyoruz. Burada çarpma var. Şuna dikkat edelim. Yukarıdaki eksi bir duruyor zaten. Aşağıda da üç geldi. Yani cevabımız eksi bir bölü üçmüş D şıkkı. Ee, burada diyor ki y eşittir fx birim fonksiyondur diyor. E şimdi birim fonksiyonsa içi dışı aynı. Yani e, içindeki ifade neyse olduğu gibi dışarı çıkıyor diye düşüneceğiz. üç x kare eksi beş x artı dört. Şuradan eksi dört x eksi üç. Eksiyi dağıtarak düşündüm bu arada. altı. Sonrasında ne elde ediyoruz? üç x kare eksi dokuz x. Ee, sonrasında bu şurada aslında bir var. Bu altı eksi altı diye geldi buraya. Eksi beş. Tamam. Bunun e, neyi soruluyor biliyor musun? E, gerçek sayıların, yani x gerçek sayıların toplamı soruluyor. Şimdi bu çarpanı ayırmanın bir anlamı yok. Bunların toplamı sorulduğu için aslında x bir artı x iki soruluyor diye düşünelim.
Bu da formül olarak neydi? Eksi b bölü a idi. Burada eksi b'miz görüyorsun eksi dokuz. A'mız da nedir? üçtür. O halde ne geliyor bu işlemin sonucundan da? üç geliyor. Cevap C şıkkı olacak. Evet, iki tane grafik var. F ve G'nin grafikleri bize bunlarla ilgili ne demiş? Hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi tabii alan dar. Ben e, şurada rahat rahat çalışmak istiyorum. Birinci maddeyi bir inceleyeyim. F içerisine G dört diyor bana. Şimdi G dört, e, şimdi bu doğrusal bir grafiğe benziyor. Değil mi? Benziyor değil. E, bunu doğrusal olarak alacağız. Şimdi şu açının kırk beş derece olduğunu görüyorsun. Burada kırk beş, burada kırk beş. dört dediğimiz zaman şuraya denk geliyoruz. Yani burası bir birim. O zaman burası da bir. Şurada gördüğümüz değer nedir? birdir. Şurası bir çıktı. O zaman F bir oldu. Peki F bir nerede? Şurada. Hani onu şöyle göstereyim. Bir şurada bir yerde e, gördüğümüz değerde nasıl bir işarete sahip? Pozitif. Demek ki sıfırdan büyüktür. O da öyle söylüyor zaten. Bu doğru. Bunu alıyoruz. Şimdi ikinci maddeye geçelim. İkinci madde şu iki doğru düzgün yazayım. Ee, şimdi G içerisinde F ters iki diyor. Şimdi F ters iki nerede ikiye gidiyoruz? Bak şurayı seyret. Buranın adı ne? sıfır iki. F ters iki demek sıfır demek. Burası sıfır bir kere. O zaman burası G sıfır oldu. G sıfırdaki değerimiz de bizim buradan ne geliyor? Eksi üç geliyor. O bize artı üçtür demiş. Bu yanlış. İptal et. Üçüncü maddeye geçiyorum. Bu da G ters içerisinde F üçtür demiş. Şimdi bir bakacağım. F üç. Burada üç bir kere dörde gidiyor. O zaman burası G ters ne oldu? dört oldu. G ters dört oldu. Bu da aslında şurada demin bulmuştuk hatırlarsam. Ee, G ters dört. Ama orası değil o. Ona dikkat etmemiz lazım. Ee, şimdi G dört dese bire eşit. Ee, şuranın dörde gitmesi lazım. Buranın dörde gidebilmesi için de şöyle bir şey yapalım. Şöyle uzatıyorum. dört değeri şurada bir yerde. Yani böyle bir şeyle uğraşıyoruz. Şuradaki değer çıkıyor karşımıza. Yani orası da gördüğün gibi nedir? Pozitiftir. Yani buna sıfırdan büyüktür diyeceğiz ki o da zaten öyle söylemiş. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Alıyoruz. Tamam. Dördüncü madde.
Şimdi f ters içerisinde G altı diyor. Ee, şimdi G altıya bir bakalım. Burada altı yerine koyduğumuz zaman hani şurası altıdır diye düşünelim. Şu dördü iptal ediyorum. Önceki maddeyle ilgiliydi. kırk beş derece olduğu için şurası, burası üç birim, burası üç birim, burası üçü görüyor normalde. O zaman bu ne oldu bize? F ters üç oldu. F ters üç dediğimiz değer bir bakıyorum sıfır değil. F ters iki sıfırdı. Burada bu madde sıfırdır dediği için nedir? Yanlıştır. Bunu iptal ettik. Evet, son hamledeyiz. Bulacağız. Bu ne diyor şimdi? G içerisinde F dörttür diyor. Bu birden küçüktür diyor. Şimdi bir bakalım. F dört dediğimiz değer şurada bir sayıyı görüyor. Ama nasıl bir sayıyı görüyor? Şu an bilmiyorum ben. Yani e, şuraya hani dört desek, oradan da nokta nokta çıksak, bu beşi de görebilir, altıyı da görebilir, dört buçuğu da görebilir. Şurası şu an belirsiz. E, ama dörtten büyük olduğu kesin. Peki dörtten büyük olduğu zaman hani bilmiyorum ki, belki de şurada bir yerdedir. O zaman bu değer birin altında da ne yapabilir? Kalabilir ama biraz daha büyükse birin üstüne de çıkabilir. Yani bunun kesinliği yok. O yüzden bunu da ne yapıyoruz? Doğru olarak söyleyemiyoruz. Demek ki cevabımız bir ve üç olmalı. O da C şıkkında. Şimdi burada ne yapalım? Ya o kadar basit bir soru ki içerisinin takla atmış halini dışarıda vermiş bize. Yani bu şu demek: fx eşittir bir bölü x demektir. Böyle bir soruda da biz ne yapıyoruz? Şunun sonucunu, bak tersin içi ya, düzün dışını eşitliyoruz. Buradan bir bölü x eşittir bir bölü ikiden x değeri ne çıkacaktır? iki çıkacaktır. Burası ne geldi şimdi? iki geldi. Şimdi düzün içi iki ya, tersin sonucuna eşit. Burası da neye eşitmiş? ikiye eşitmiş diyeceğiz. Cevabımız E şıkkı olacak. Tamam. Bu testte bu şekilde ne yaptık? Bitirdik.